Merhaba, Seyirdefteri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda yeni karavan yaptıranlar, karavanı yeni kullananlar hakkında Fiamma veyahut da herhangi bir tentenin kullanımı şeklinde bir video hazırladık. Ee, tabii gölgelik, yağmurda, güneşte çok işimize yarıyor. Fakat rüzgarlı havalarda bazen sıkıntı yaratabiliyor. Tenteyi kurarken, kapatırken, sabitlerken nelere dikkat edilmesi gerektiğini bu videoda paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk önce tenteyi açacağız. Ucunu yukarıya takıyoruz. Şimdi tenteyi açarken ilk önemli nokta, yeni de olsa eski de olsa elimizle biraz yukarı kaldırmak ve tentenin şuradaki mekanizmadan kurtulmasını sağlamak. Şimdi kurtulduktan sonra tentemizi, bakın arkada da kaldı tentenin ayağı. Bunlar tente, bizim tentemiz aslında sorunsuz bir tente ama sorunsuz da olsa Fiamma'nın genel özelliklerinden dolayı böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar biraz kapatıp açacağım. Heh, şimdi tente kurtuldu. İlk önce tenteyi bir miktar açıyoruz. Açtıktan sonra iki tane ayağı var. Bu ayakları buradan çekersen, bu ayakları açma konusunda ilk önce şuradan birazcık dışarı doğru kurtarıyoruz. Daha sonra buradaki mekanizmayı da geriye doğru çekiyoruz. Ayak aşağı geliyor. Ve ayak aşağı geldikten sonra şuradan açıp tenteyi ileriye doğru biraz destek yapıyoruz. Şimdi diğer ayağı da aynı şekilde açacağım. Yere doğru destek yaptıktan sonra tenteyi açmaya devam ediyoruz. Yukarıda iki tane kol var.
Tenteyi istediğiniz ölçüde açıyorsunuz. Bizim için bu kadar yeterli. Şimdi ikinci aşama, ayakları yerini dik olarak sabitlemek ve yüksekliği ayarlamak. Bir ucu yüksek, bir ucu yüksek, diğer ucu biraz alçak yapıyoruz. Burada yağmur yağdığında yağmurun bir yerden akması önemli. Ayrıca rüzgarın geldiği yerde, eğer kaldığınız yerde bunu görebiliyorsanız, rüzgar geldiği tarafı alçak yaparsanız havadan gelen rüzgar tenteyi kaldırmaya çalışmaz. Şimdi diğer ayağı da ayarlıyorum. Bir taraf biraz yüksek, bir taraf biraz alçak. Daha sonra bu Fiamma ile beraber gelen dört tane özel çivi var. Bu çivileri her zaman kullanmanızı tavsiye ederim. Bu çiviler herhangi bir rüzgar geldiğinde tentenin e, katlanmasını ve hasar almasını önlüyor. Çivileri çakarken bir tane plastik çiviye de çok zarar vermemesi için çekicimiz var. Çivileri çapraz çakıyoruz. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de diğer tarafa doğru. Ki bu çiviler tenteyi tutsun. Diğerlerini sonra çakacağım. Bundan sonra tente ile beraber satılmayan bir aksesuarımız var. Gerçi bu aksesuarı basit olarak kendiniz de yapabilirsiniz. Buraya gelelim. Aksesuarımız, ben sarısını aldım. Fiamma'nın doksan sekiz altmış beş beş elli altı veyahut da şu ürün kodlarıyla satılan aksesuarları. Fakat bunlar tabi değişiklik gösteriyor. Bizim tentemiz dört yüz elli beş herhalde şurada yazan ürün. Biz bu sarısını aldık. Bu aksesuarın içinde ise iki tane ayak bu şekilde, iki tane yay ve iki parçalı uzun bir kayış duruyor. Şimdi biz tentemizi kurduktan sonra tentemizin bu orta ayağını da takacağız. O da şu şekilde oluyor. Şuradaki Orta parçaya tentemizin ayağını oturtuyoruz. Daha sonra da açıp buradaki diğer parçaya da tentemizin diğer ayağını oturttuk. Tabii bizim boy biraz kısa olduğu için tenteyi aşağı indirip bunun da ortadan sabitliyorum. Şurada sabitleme yeri var gördüğünüz gibi. Tekrar tenteyi yukarı kaldırıyorum. Biraz yukarıda yapmamın sebebi gece çiğ yağdığı için tentenin altında oturuyoruz. Kamp sobamızı da tentenin dışına koyuyoruz. Bu mesafeden, yani benim boyum bir yetmiş, hiçbir zarar ateşten dolayı almıyor tente. Şimdi tenteyi sabitlememize rağmen esen rüzgarda tente köşeden e, hasar alabiliyor. Gördüğünüz gibi biraz pot burası tentenin. Göstereyim. Bakın. Rüzgarda bu devamlı sallanıp duruyor. İşte bunun etkisini kaldırmak için bu Fiamma'nın aksesuarını kullanacağız. İstersen yakınlaş. İlk önce bu adaptör şu alta giriyor. Şöyle. Daha sonra bu parça buraya geldi. Şimdi yaylardan bir tanesini alıyoruz ve bu yay burası için üretilmiş özel kayışını alıyoruz. Şimdi kayışı açtım. Kayışın ucunda bir demir var. Bunu çok güzel düşünmüşler. Yayı demire geçiriyorum. Ve bunu da daha önce yere çaktım. Uzun, bunun kendine özel iki tane çubuğu var. Çubuğa geçiriyorum. Ve bunu gergin bir şekilde buraya takıyorum. Şimdi bunun gergi ayarı var. Gergi ayarını yapıyorum. Bu bol olan kısım gerdiğimde gerilecek. Oh! Evet, bu kadar olabiliyor arada. Bunu tekrar yukarıya kaldırayım.
İyi sabitlememişiz. Tamam. Şimdi tekrar yapıyoruz. Buna da karavan iş kazası diyoruz. Ama çekimlerde bu kadar olur. Sonuçta amatörüz. Tekrar bunu taktım. Bakın bol gerdi kendini yukarıdan. Bunu sıktım. Bunu sıktım. Hop, kendini gerdi. Şimdi hemen diğer tarafında çivilerini çakacağım. Çapraz olarak. Bu yazın bazen zor olabiliyor. Çiviler sert zeminde dışarıda kalabiliyor. O zaman kimse ayağını buna çarpmaması için görünür bir bez bağlamanızı tavsiye ederim. Şimdi burayı da sabitleyeceğim iyice. Evet. Şimdi aynı şekilde buraya da bu sistemi uygulayacağım. Gene istersen burayı da göster. Bu da buraya takılıyor. Şöyle ve bu da bağlantı yapıldı. Gene yayını taktık. Önceden çakmış olduğumuz kazığa geçirdik ve bağlantımızı yapıp boşluğunu alacağız. Çıktı. Şimdi bakın nasıl geriliyor tente. Gördünüz mü? Tente gerildi. Burada artık rüzgar çok şiddetli olmamak üzere esse de tentemiz gerili ve bolluktan dolayı güç artık tenteye ve üzerindeki plastik gölgeliğe e, basmayacak. Tenteyi kurarken ve kaldırırken bu işlemlerin tersini yaparken de aynı şekilde bu e, toplama yerini şu siyah ayağa paralel haline getirip bu toplama yerinde tam paralel getirip burayı içeri sokmayı ve en son tenteyi otururken, oturturken de iki köşeden bakarak elinizle yardım ederek tenteyi yerine oturtursanız uzun yıllar kullanırsınız. Bizim karavanımız on yıllık. on yıldır bu tenteyi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz nemden dolayı tente kirli gibi gözükse de He, kondisyonu ilk günkü gibi. Çok teşekkür ederiz seyrettiğiniz için. Başka bir videoda inşallah bir araya geliriz. Tabii bu videoda e, bu anlattıklarımı bilen, uygulayan çok karavancı arkadaşımız vardır tecrübeli. Ama ben karavan dünyası zenginleştiği ve çoğaldığı için karavan sayısı, bunlara dikkat edilmesi için bu videoyu paylaşma gereği duydum. Görüşürüz.